Arkadaşlar merhabalar, bu videomda çak denemelerin çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın içindeki denemelerden bahsediyorum. Çak neydi? Çember, analitik, katı cisim, çember analitiği ve dönüşüm geometrisiydi. ÖSYM'nin en kaliteli soruları sorduğu bu beş bölümden toplamda kırk deneme var. Sonrasında da artı on deneme var. O da A Y T geometri branş denemesi. Şimdi çakın çak kısmındaki deneme otuz dördün çözümünü yapacağız sizinle birlikte. Kitabımızda sayfa numarası yetmiş bir ve yetmiş iki. O zaman çakın çak kısmındaki deneme otuz dördün çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soru bir çember sorusu. Yarıçapı on birim olan daire biçimdeki bir kağıt önce yüz yirmi derecelik yayı ayıran bir kiriş boyunca kesilip elde edilen daire parçası atılıyor. İşte şunu böyle kesmişim, böyle şunu atmışım, şu parçalar kalmış elimde. Ardından kalan kağıt da iki eş parçaya ayrılıp eş olan kenarları çakışık olacak biçimde şekil ikideki gibi yan yana yerleştirilmiş. Son durumda şekil ikideki gibi kağıda A ve B noktalarında teğet olacak biçimde bir şey çizilmiş, doğru çizilmiş. Buna göre A B X nedir diye soruluyor. Öncelikle şu yüz yirmiyi ve bunların eş olmasını yorumlayalım. Ya bunlar eşse bir yarıçap çizmişim. O zaman bunun dik olması gerekmez mi? Yani şunların eşit olması gerekmez mi? Zaten bunlar yapışıyor. E o zaman bunlar birbirine eşitse eğer, bak şimdi bunlar birbirine eşitse merkezden kirişe dik çizdiğim zaman eşit olur. Sonra hocam ne yapmalıyız burada? Bu parçalar birbirine eş oldu ve yüz yirmiyi kullanmalıyız. E hocam burası yüz yirmi ise tamamı iki yüz kırk kaldı. Buralara da yüz yirmi derece yüz yirmi derece kaldı mı? Kaldı. E şimdi şekil ikiyi yorumlayayım. Bakayım şekil bire de geri dönebilirim. Hocam burada merkezi burada. Merkezi burada. Merkez varsa teğet varsa çek dik yapalım. Merkez varsa teğet varsa çek dik yapalım. En etkili silahım yarıçap. Şunu çizdim. Hocam bana şuradaki açılar lazım olacak. E buradaki açı zaten burada. Bunu gören açı değil mi? Evet. Bunu gören açı. Şunu şöyle çizecek olursam. Hocam bu yüz yirmi dereceyi görüyor böyle. Ya da şunu da şöyle çizelim bak. Şunu da şöyle çizelim. yüz yirmiyi görüyor. altmış yapacak ve bu ikizkenar olduğu için açıortay olacak bu. Ve bunlar da altmış altmış olacak mı? O zaman olacak. Yani buradaki açım altmış derece. Aynı şekilde burada da yarıçapı çizersem burası da altmış oldu mu? Oldu. Sonra hocam şu uzunluklar yarıçap uzunluğu. Bak bunlar birbirine eşit ve bunlar birbirine paralel olduğu için, çünkü doksan derece doksan derece aynı doğruya dik. O zaman burada bir ne oluştu? Dikdörtgen oluştu. E o zaman dikdörtgen oluştuysa burası doksan derece olur. Yani geldik şuradaki açıda otuz derece ve buradaki açıda otuz derece oldu mu? Oldu. Yarıçapı da on birim demişti. Yarıçap on birim. O zaman burası on birim. otuz altmış doksan üçgen çıktı burada. E, çünkü şuranın da doksan derece olduğunu zaten biliyorduk biz. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beş çıkar. Aynı şekilde bu da yarıçap. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beş çıkar. E ben bunun dikdörtgen olduğunu biliyordum. O zaman burası alt taraf on ise üst tarafta on olur. Dolayısıyla x'i böylelikle on buluruz. Güzel soru.
Çok güzel yorumlamalar yaptık. Yani cevap böylelikle A seçeneği oldu. Büyük ihtimalle çoğunluğunuz şey yapmıştır. Biraz hissederek böyle onu bulmuşsunuzdur. Oradaki dikdörtgen olması önemliydi. Şunun dikdörtgen çıkması. Yani bunlar paralel ve eşit olması paralel kenar yapıyor. Hatta doksan derece olduğundan dikdörtgen yapıyor. Burası bence önemli bir noktaydı. Evet, birinci soru A seçeneği. Geldik ikinci soruya. Şimdi şekilde O merkezi çember ile bu çemberin çevresi üzerinde C noktasına sivri ucu sabitlenen bir pergel yardımıyla A O B yayı çizilmiş. Evet, O merkezi bir çember var ve buraya bir nokta belirlemişim. Buradan da bir çember yayı çizmişim. Tam da O'dan geçiyor. O zaman çemberin şu da yarıçapı değil mi? Evet, C merkezinin yarıçapı. Aynı zamanda O merkezinin de yarıçapı. Onu çizgi diye göstereyim. Hocam burası da çizgi. Hocam şurada da bir yarıçap çizersek ki bizim için en önemli şey yarıçap çizmek. Bir de parçalı alanların toplamı isteniliyor bizden. Bu parçalı alanların toplamını bulurken ne yapıyorduk? Alan taşıması yapacaktık. Yani şuradaki alanı iptal edip başka bir yere koymalıyım. E zaten bunu çizince şimdi bunlar eş çember değil mi? Bak şu çember ile bu çember yayı eş. Yarıçapları eşit olduğu için. E bunun yarıçapı çizgideki alan A ise çizgideki alan buradaki de alan A yapmaz mı? Yapar. O zaman geldim burası A alanıysa geldim buraya da A alanı yazdın. Şuraya da B yazdın. Bizden ne isteniyor? A artı B alanı isteniliyor dostlar. A artı B'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi e, A D ve O D olduğuna göre çemberin çapı A D demiş. Bak bunu da kullanacağım. Çemberin çapı A D. Hocam burada en etkili silahım yarıçap çizecek olursam hop çizdim. E bu da C'nin yarıçapı. Ne çıktı burada? Eşkenar üçgen çıktı. Burada da C'den bir yarıçap çizersem burada da bir eşkenar üçgen çıktı. altmış altmış altmış. Dolayısıyla bunu da doğrusal verdiyse bana altmış altmış burası da altmış oldu mu? Oldu. Şimdi benden A artı B alanı isteniyor. A artı B alanı şuradan şöyle bulmak zor ama A alanı buraya geldi artık. A artı B alanı bak şu daire dilimi yaptı. Daire dilimindeki açımız da altmış derece. Yani pi r kare altmış bölü üç yüz altmış yapar. Sıfırlar sadeleşti, otuz altılar sadeleşti. Cevap da böylelikle altı pi çıktı. Yani ikinci soru E seçeneği oldu. Üçüncü soruya geldik. Bir dik koordinat sisteminde, düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde, bir kenarı ise eğim açısı yüz on derece olan bir doğrunun üzerinde bulunan bir ikizkenar üçgen veriliyor. Buna göre bu üçgenlerin diğer kenarının üzerinde bulunduğu doğrunun eğim açısı bir iki üç öncüllerinden, ölçülerinden hangisi olabilir ya da hangileri olabilir diye soruluyor bize. Şimdi bir analitik düzlem çizip yorumlayacağız ve eğim açısı yüz on derece, yani sola yatık olacak değil mi? X ekseninde pozitif yönde bir açı olduğu için. Şu şekilde sola yatık bir yüz on derece buldum. Burası yüz on derece ise burası kaç yaptı? yetmiş derece yaptı. O zaman ben bu yetmişe ait şöyle bir ikizkenar oluşturabilirim. Hocam şöyle bir ikizkenar oluşturabilirim. Tepe açısı yetmiş derece oldu. O zaman yüz seksenden yetmiş çıkart, yüz on, ikiye böl elli beş elli beş. elli beş elli beş. Aa hocam ben burada elli beş dereceyi buldum. Bu doğrunun eğim açısı böyle. X eksenine pozitif yönde yaptığı açı elli beş derece oldu. Sonra aynı şekilde devam edeyim ben. Hadi şu x ekseni olsun. Şu şekilde olsun.
Şunu şöyle çizeyim. Ee, yüz on derecelik açıyı bir daha böyle göstereyim. yüz on derecelik açı şu şekildeyken şimdi başka şurası kaç derece oldu? yetmiş derece oldu. Ben bir de şu şekilde üçgen yapıp hocam şöyle bir ikizkenarlık oluşturabilirim. Değil mi? Bir kenarı x ekseni üzerinde diyor çünkü. Ve ikizkenar üçgen diyor. O zaman burası da yetmiş yetmiş yaptı mı? Yaptı. Yani açı bak bu sefer ne yaptı? Hocam bu doğrunun açısı şu buradaki açı yaptı. Yani yetmiş derece yaptı. O zaman burası da ne oldu? yetmiş yaptı. Tamam. Başka ne yapabilirim? Bu doğruyu yine bu şekilde çizeyim bakayım ben. Şu şekilde çizeyim. Burası yüz on derece değil mi? Burası da yetmiş. Başka ikizkenar nasıl elde edebilirim? Hocam şu şekilde de elde edebilirim galiba. Şöyle çizip bu sefer de bunlar böyle ikizkenar olabilir değil mi? E o zaman burası yetmiş ise burası da yetmiş. yetmiş yetmiş yüz kırktan burası da kırk yaptı. O zaman bu doğrunun eğim açısından oldu? kırk derece oldu. Başka bir durum var mı? Yok. Bak bu doğruya ait. Yani üçgenle oluşturdum. Üçgeni oluşturunca ya böyle ikizkenar oluyor, ya böyle ikizkenar oluyor, ya da böyle ikizkenar oluyor ve açı kırk derecede oluyor. Dolayısıyla cevap bir de yaptı. Her üçünü birden elde ettim. Dolayısıyla cevap E seçeneği oldu üçüncü soruda. Güzel bir yorum sorusu. ÖSYM böyle analitikte de böyle eğim açısıyla ilgili ki eğim ne kadar önemli olduğunu, hatta eğim açısının ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz ya da eğim açısının ne kadar önemli olduğunu unuttunuz. Al işte bu soruda sana hatırlattık. Eğim üzerine kurulmuş analitik, o yüzden lütfen eğimle alakalı her şeye dikkat edin. Evet, üçüncü soruya seçeneğe geldik, dördüncü soruya. Dik koordinat düzleminde D bir ve D iki doğrusu şekildeki gibi teta derecelik bir açı oluşturmaktadır. Teta bir geniş açı ölçüsü olduğuna göre D iki doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor bize. Yani şuradaki nokta soruluyor bana. Ne yapacağım şimdi burada? Ya yorum, yorum. Teta bir geniş açıymış. E, geniş açı doksandan büyük değil mi? doksandan büyük. O zaman önce ben teta'yı şöyle bir doksan derece gibi düşüneyim. doksan derece gibi düşünüp sonra geniş açı olsaydı ne olurdu yorumu yapacağım. O zaman burayı doksan gibi düşüneyim. Burası doksan, burası doksan, e burası da doksan. E alfa beta'ya dalacağım o zaman. Dalayım bakayım şurada alfa beta'ya. Hocam ben şuraya bir alfa dersem burası beta, ters açıdan beta, beta doksan sa burası alfa yaptı. E, hatta burada alfa doksan sa burada kaçta beta yaptı mı yaptı. Hocam burada uzunluklar var, ne güzel. Bak burası iki var, burası dört var. Şuradaki uzunluk iki. Benim en çok ben sevdiğim benzerlik türü var burada. Hocam şu üçgen alfa betalı üçgen ve beta'dan alfaya geçiş bire iki. Aynı şekilde ben şu uzunluğu bulmaya çalışacağım. Buna ait de dik üçgen şurada yok mu? Var. Buna ait dik üçgen de şöyle şurada göstereyim. Hocam burada da ne diyeceğiz? Alfa betalı üçgen beta'dan alfaya geçiş bire iki idi. O zaman beta'dan alfaya geçiş bire iki yani altı ise burası on iki olacak. Tamam. Şimdi burası doksan derece olsaydı arkadaş ben buradaki uzunluğu kaç bulurum? on iki bulurum. Şimdi yorum yapalım.
Ben bunu geniş açı yapayım. Geniş açı yaparsam bir tık böyle mi olacak arkadaş? Evet. Daha da geniş açı olduğu zaman doğrumuz bu şekilde olacak. Yani o zaman uzunluğumuz ne olmak zorunda? Kesinlikle ama kesinlikle on ikiden küçük olmak zorunda. Eğer dar açı deseydi ne olacaktı? Hocam şunu daraltmam lazım. O zaman on ikiden büyük olacak diyecektik. Bak burada tekrar gösteriyorum. Teta doksan derece olsaydı on iki oluyor uzunluk. Ama doksandan böyle büyük yapacak olursam on ikiden de küçük bir duruma düşüyor burası. O zaman on ikiden küçük değerlere bakacağım. Şu nedir? Arkadaş on iki yirmi dört bölü iki, yirmi dört bölü iki on iki ya. O zaman bu büyük oldu. Tamam, bu olmaz. Hocam bu da otuz altı bölü üç yapıyor. Bu da büyük oldu. Hocam bu da kırk sekiz bölü dört on iki yapıyor. Bu bak küçük oldu. on iki yani kırk yedi bölü dört on ikiden küçük oldu. Cevap C seçeneği yaptı. Diğerlerine de bakalım. Hocam on iki bölü beş pardon altmış bölü beş bu büyük oldu. Hocam bu da e, yetmiş iki bölü yetmiş iki bölü altı yapıyor. Hocam bak bu da büyük oldu. E o zaman cevap ne oldu? Biz on ikiden küçük bir değeri arıyorduk. on ikiden küçük değerde aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor bize. Olabilir demesinin ya bayağı bir cevabı var demek. Ama şıklarda hangisi olabiliyor? C seçeneği, yani kırk yedi bölü dört oluyor. Çünkü bu on ikiden küçük olması sağlandığı için. Evet, güzel soru. Böyle yorum soruları vallahi benim çok hoşuma gidiyor. ÖSYM'nin de hoşuna gidiyor. Bilginize. Geldik beşinci soruya. Evet, bir çember verilmiş. Hemen merkezini yazalım. Merkezimiz kaç? Eksilerini alıyoruz. Yani yediye eksi dokuz yaptı ve yarıçapı da beş olan bir çember üzerindeki x eksenine en yakın nokta ve y eksenine en uzak noktadan bahsediyor. O zaman analitik düzlemi çizeceğiz. Yine analitik düzlem çizip yorumlayacağız. Hadi bakalım analitik düzlemi çizelim. Merkezi kaç yapacaktı? Hocam yediye eksi dokuz. yediye eksi dokuz nerede? Şuralarda bir yerlerde. Evet, yediye eksi dokuz. Çemberi çiziyorum ve yarıçapı da beş olan bir çemberi çiziyorum. Çizdik. Şimdi geldim böyle, buranın yedi olduğunu biliyorum. Geldim böyle, buranın eksi dokuz olduğunu biliyorum. Yani şu uzunluk yedi birim. Bu uzunluk da dokuz birim. Şimdi x eksenine en yakın nokta şu en bombeli olduğu yer değil midir? Evet. Yarıçap kaçtı? beş. Yarıçap beş ise ben bu uzunluğun dokuz olduğunu bildiğim için buraya kaç kaldı o zaman? dört kaldı. O zaman x eksenine en yakın noktanın ordinatı. Bu noktanın ordinatı, çemberin ordinatı ne yapıyor? Böyle geldiğim zaman hocam eksi dört yapıyor. Evet, A'yı eksi dört buldurtturdu bana. Sonra ne diyor? Y eksenine en uzak noktası. Y eksenine en uzak noktası da eksenden, merkezden dik çizdiğin zaman şuradaki en bombeli yer olacak. O zaman bu uzunluğun ben yedi olduğunu biliyorum. Yarıçapında beş olduğunu biliyorum. Yani yedi beş daha on iki yaptı burası. Geldim böyle. Burada da on iki noktasını gösterdi. Burayı da on iki bulduk. Yani bizden A artı B isteniyor. O yani eksi dört artı on iki isteniyor. Cevap böylelikle sekiz çıkar. beşinci soru E seçeneği oldu dostlar.
Geldik altıncı soruya. Dik koordinat düzleminde hipotenüsü x ekseni üzerinde bulunan bir ikizkenar dik üçgenin iki köşe noktasının koordinatı eksi ikiye sıfır ve yediye sıfır verilmiş. Bak yine analitik düzlem çizeceğiz. Analitik düzlem çizip bir hipotenüsün nerede olduğunu biliyorum. Hocam şeyde x ekseni üzerinde ve burada x ekseni üzerinde eksi iki noktası ve yedi noktası verilmiş. E o zaman hipotenüs burası değil midir? İki köşe burada verilmişse evet. Ve ikizkenar dik üçgen, hemen ikizkenar dik üçgeni de şöyle bir çizeyim. Evet, bunu çizdikten sonra bu üçgenin önce x eksenine göre yansıması alınıp daha sonra y eksenini boyunca pozitif yönde A birim ötelediğinde ağırlık merkezi y eşittir bir doğrusu üzerinde oluyor. Dur. Üçgene yapma bu hamleyi. En son ağırlık merkezinden bahsediyorsa ağırlık merkezine yap bunu. O zaman ağırlık merkezine yapalım. Ağırlık merkezi nerededir? Hocam ben şuradaki noktayı da bulup apsisler toplamının üçe bölünmüş hali, ordinatlar toplamının üçe bölünmüş hali şeklinde gidebilirim. Ya da direkt hocam şuradan bir dik çizsem ikizkenar tabanı iki eş parçaya bölüyor. Hocam bu kenar ortay doğrusu üzerindedir ve burada bire iki oran vardır böyle. Şimdi buranın ben iki olduğunu biliyorum. Buranın kaç olduğunu biliyorum. Toplam dokuz ya. dokuzu ikiye böldüğüm zaman dört buçuğa dört buçuk yapıyor. Yani buraya kaç kaldı o zaman? iki buçuk kaldı. Şimdi burası da çift çizgi yapmıyor mu? Bu ikizkenar dik üçgen olduğundan kırk beş kırk beş. Yani şurası da çift çizgi oldu. E hocam burası da dört buçuksa üçe bölüp kısa parçasını buluyorduk. dört buçuğu üçe bölsen kırk beşi üçe bölsen on beş yapıyor ya. Yani burası da bir buçuk yaptı mı yaptı. Hocam bir buçuğa burası kaç yapıyor? iki katı üç şeklinde yapıyor. Bak bunu unutma. Ağırlık merkezinde bire iki oran vardır kardeşim. Şurası A'ya iki A olduğundan burası belliyken üçe bölüp kısa parçayı buluruz. Yani ağırlık merkezinde biz böylelikle ne bulduk? bir buçuğa şöyle büyük virgül pardon iki buçuğa değil mi? iki buçuğa kaç bulduk? bir buçuk noktası bulduk. Bak iki buçuğa bir buçuk noktası bulduk. Şimdi ben bunu ne yapacakmışım? Önce x eksenine göre yansımasını alacağım. X eksenine göre yansımasını aldığım zaman y'si işaret değişiyordu. Hocam G üssü diyelim buna. iki buçuğa eksi bir buçuk yaptı burası. Sonra da pozitif yönce y ekseni boyunca pozitif yönde A birim eklenecek. O zaman ordinatına A birim eklenecek. G iki üssü de ne yapıyor o zaman? iki buçuğa eksi bir buçuk artı A yaptı. İşte bu da y eşittir bir doğrusu üzerindedir. E arkadaş y eşittir bir doğrusu üzerindeki her noktanın ordinatı bir değil mi? Evet. O zaman şurası bir yapacak. Yani eksi bir buçuk artı A eşittir bir yapacaksa A'yı da buradan iki buçuk olarak bulur muyuz? iki buçuk da beş bölü iki değil midir? Evet. Yani cevap böylelikle altıncı soruda C seçeneği çıktı dostlar. Geldik yedinci soruya. Yarıçapı A birimi olan yüz yirmi derecelik daire dilimi. Şimdi Bu daire dilimini kıvırdığımda bir koni oluyor. Bu koni olduğunda da şu şekilde hocam burası R, burası L iken kıvrılmış hali. Bak burası A dediğim L yaptı. R bölü L alfa bölü üç yüz altmıştı. O zaman R bölü L, bu önemli. ÖSYM de önem veriyor. Alfa dediğimiz kaç burada? yüz yirmi. yüz yirmi bölü üç yüz altmış olduğundan bunlar bunlar sadeleşti. üç yaptı. üç R eşittir L oldu. L'yi üç R olarak bulduk. Ve bu şekilde yaptığım zaman yüksekliği de on iki olmuş diyor. Diyor. on iki diyor. Hemen on ikiyi de şöyle yaptık. Hocam burada Pisagor bağıntısı. dokuz R kare eşittir. Bu on iki ya. R kare artı yüz kırk dört yapıyor on ikinin karesinden. sekiz R kare eşittir yüz kırk dört yaptı. O zaman ben burada e, ikiye bölsem dört, ikiye bölsem yetmiş iki, bir daha ikiye böl otuz iki, bir daha ikiye böl on sekiz. Yani e, pardon on altı mı yapıyor? on altı, evet on altı yapıyor. Direkt on altı yapıyor arkadaşlar burası. R kare eşittir on altı. E, on altı mı yapıyor? Bir saniye. Bunu ikiye bölsem otuz altı, on sekiz yapıyor. Çok pardon ya. on sekiz yapıyor. Evet. R kare buradan on sekiz yaptı. R'yi de buradan kök on sekiz olarak bulduk. Bu da dokuz çarpı iki ya. dokuz dışarıya üç diye çıkar. Yani cevap üç kök iki olur. Ama R üç kök iki oldu. Bizden A isteniyor. A dediğimiz neydi? L'ydi. L dediğimiz neydi? üç R'ye eşitti. Bu o zaman üç çarpı üç kök ikiden cevap ne yapacaktır? dokuz kök iki yapacaktır. Yani yedinci soruda böylelikle B seçeneği oldu dostlar. Evet, sanki çok kısa sürede sürdü, çözdük diğerlerine nazaran. Ya hocam çok mu kolaydı? Aslında şöyle baktığımız zaman gerçekten kaliteli sorular vardı. Alan taşıma. Bak burada yorum vardı. Bak burada da çok güzel bir yorum vardı. Sonra şuraya geldiğimiz zaman bu da güzel soru. Çember analitiği ile ilgili. Sonra şu da aynı şekilde üçgene değil. Bak çoğunuz üçgene yapar burada hamleyi. Ama en son ağırlık merkezi istendiği için ilk başta ağırlık merkezine de, yani üçgene yaptığın hamle ağırlık merkezine de oluyor. Burada da tamam bunu bu şekilde bir soru sormuşuz ama ÖSYM böyle koniyi, daire dilimini kıvırıp koni yapmayı da önem verdiği için bu testte de bu soru denk gelmiş. Ama sorular gerçekten güzel sorulardı arkadaşlar. Yine size güzel şeyler katan sorular vardı. Evet, böylelikle otuz dördüncü denemeyi halletmiş bulunuyoruz. Sırada otuz beşinci deneme var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede, yani çakın, çakın, çak kısmındaki otuz beşinci denemede görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better.